Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle okul öncesi alan dersinden okul öncesi eğitime giriş ile ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi sorularımıza başlayalım. Yukarıdaki paragrafta anlatılan piazza kavramını erken çocukluk eğitim yaklaşımlarından hangisinde kullanılır? Aslında piazza dediğim zaman hiç bu paragrafı bile okumaya gerek yok. Aklımızda bir kavramın, bir yaklaşımın oluşması gerekiyor zaten. Ama yine de bir okuyalım, ne olur ne olmaz, hem de bilgi sahibi olalım. Piazzalar ortak alanlardır. Her sınıfın bu alana bağlantısı vardır. Bu alanlarda çocuklarla büyük grup aktiviteleri yapılmasının yanı sıra tüm okulu ilgilendiren toplantı ve etkinlikler, aile ve öğretmen toplantıları ve benzeri aktiviteler yer alır. Bazı okullarda yemek saati, yemek salonu olarak da kullanılır. Zaten piazza dediğimiz zaman aklımıza Reggio Emilia yaklaşımı geliyor diye düşünüyorum. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Olarak tanımlandığı metot alanında bir felsefik kavramla eğitimle ilgili görüşlerini aktaran düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Burada da bir metot kavramını aklımıza getirmemiz gerekiyor. Çocuğun kişiliğini, yeteneğini, bütününü ve bütünü ile geliştirmek, yetişkin olarak dopdolu ve mutlu bir yaşam sürmesi için izlenmesi gereken bir yol olarak tanımlamış metodu. Şimdi ilk Froebel demiş. Froebel denince aklımıza metot diye bir şey gelmiyor. Öyle bir kavram kullanmamıştı. Daha çok işte kindergarten, bunu hatırlamamız gerekir. John Dewey dediğimiz zaman da burada da daha çok demokratik ve özgürlük kavramları karşımıza çıkıyor. Fenelon dediğimiz zaman da tabiat daha çok aklımıza gelen bir durumdur. Jean-Jacques Rousseau dediğimiz zaman da burada da bir özgürlük vardı. Ama Pestalozzi dediğimiz zaman metodu kullanan kişidir ve aynı zamanda bir eseri vardı. Kuğu'nun şarkısı. Hatta yazalım. Kuğu'nun şarkısı. Bu yüzden cevabımız E olacak. Diğer sorumuza geçiyoruz.
Aşağıdakilerden hangileri Montessori yaklaşımının, Montessori programının temel sayıltılarındandır? Hemen bakalım. Değerlendirme ölçütleri çocukların insan potansiyelini geliştirmeye yönelik düzenlenmiştir. Evet, doğru. Böyle bir durum var. 2. Çocukların değerlendirmesi için ders kitapları, sınavlar, notlar, cezalandırma ya da ödüllendirme metotları kullanılmaz. Bu da doğru. 3. Öğretim aktivitelerinin temel amacı çocuğa içsel disiplin ve öğrenme alışkanlıklarını kazandırılmasıdır. Evet, bunların hepsi Montessori programında vardır. Şimdi diğer bir sorumuza geçelim. Görüşünü savunan erken çocukluk eğitimi düşünürü ve kuramcısı aşağıdakilerden hangisidir? Hem düşünür ve kuramcısı demiş. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Çocuk büyüme sürecinde gelişimi etkileyen bir duvara karşı karşıyadır. Bu duvar kalıplaşmış katı kurallar yetişkinler tarafından benimsenmiş ancak çocuklar tarafından anlaşılması oldukça güç ve geçerliliğini yitirmiş davranış kalıpları ile geleneksel eğitim metotlarından meydana gelmektedir. Çocukların öğrenme sürecinde özgür olmaları, araştırma, deneme yapma, hataların kendi kendine düzeltmeleri için onlara fırsat tanınmalıdır. Bu yaklaşım çocuklarının doğal merak yaratıcılığını geliştirmek, eğitimsel yaşantılar yoluyla bilgi oluşturmalarını sağlamak için çevreyle aktif etkileşimi destekler. Burada şıklara göre gitsek daha güzel olur. Şimdi Montessori yaklaşımını az çok biliyoruz. İşte emici zihin, Casa Bambini, hani çok da bununla alakalı bir şey yok yani. Bunu geçtim. Ve kuramcısı dediği için arkadaşlar Steiner'ın bir kuramı vardı. Malaguzzi'nin bir kuramı vardı. Hani daha çok bunlara dikkat edersek soru yapabiliriz. Zaten cevabımız Malaguzzi olacak. Hangisini yapmıştı? Reggio Emilia yapmıştı. Doğal merak, yaratıcılık, işte doğal metotlardan eğitim metotlarını kullanması zaten Malaguzzi'yi bize veriyor. Steiner hangisiydi? Waldorf okulları vardı. Burada da doğal materyaller kullanılıyordu. Kalp, akıl, yetenek. Kalp, akıl, yetenek vardı. Dolayısıyla bu paragrafta da hiç böyle bir durum olmadığı için bu da değil cevabımız.
Evet, devam edebiliriz. Diğer sorumuza geçiyoruz. Görüşünü savunan erken çocukluk eğitimi düşünür ve kuramcısı aşağıdakilerden hangisidir? Öğretmen çocuğun dikkatini bir husus üzerine toplamasını sağlayan, yalnızlığı içinde çalışmasını yarayan sessizlik, çocuğun gelişmesindeki filizlenmelerin uygun şartlar içinde kendiliğinden olacağını bilmesine gösteren sabır, her bir çocuğun diğerlerinden ayrı yolları bulabilmek için ruhi hayatın olaylarını görme yetisi, çocuğun kendi kendine çalışabilmesi, bunlar hep ipuçları için ona girişim şansı bırakan pasifik davranışlarını ortaya koymalıdır. Bu görüşü tabii ki de Montessori veriyor. Çocuk kendi kendine öğrenebiliyor, çalışabiliyor. Öğretmen ne yapıyordu? Onlara uygun ortamı sağlıyordu. Comenius dediğimiz zaman aklımıza tabi metot, basamaklı öğretim, Orbis Pictus geliyordu. Dolayısıyla paragrafta böyle bir şey yok. John Locke dediğimiz zaman yaparak, yaşayarak öğrenme vardı. Burada yine öyle bir durum yok. Hani kendi kendine çalışabiliyor ama daha çok öğretmenle ilgili bir durum olduğu için John Locke da olmuyor. Froebel'de de eğitsel ortam, aile katılımı ve görevler vardı. Bu da değil. Pestalozzi'de beceri eğitimi, zihin duyu eğitimi, açık hava oyunları vardı. Dolayısıyla cevabımız bu da olmayacak. Diğer sorumuz. Aşağıdaki örneklerin hangisinde yer alan eğitim kurumu Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlıdır? Şimdi Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlıdır. Hemen bakalım. Genel olarak kreş, özel kreşler dediği zaman Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı oluyor. Ama bir soruları tek tek okuyup bakalım. 18 aylık Ege babasının çalıştığı kamu kurumunun kreşine devam etmektedir. Kamu kurumları devlete bağlı olduğu için bu MEB'e bağlıdır arkadaşlar. 48 aylık Caner kendisine ait özel binası bulunan Şurada kalmıştık. Hangileri Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır? 18 aylık Evrim özel bir kreşe tam gün devam etmektedir. Özel bir kreş dediğimiz zaman Aile Çalışma ve Sosyal Bakanlığı'na bağlıydı. 2. 54 aylık Çetin bir meslek lisesi bünyesindeki uygulama sınıfına devam etmektedir. Meslek lisesi dediğimiz zaman da MEB'e bağlı oluyordu. Şöyle yakınlaştırayım. 20 aylık Beril annesinin çalıştığı Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın kreşine devam etmektedir. Yine Sanayi ve Ticaret Bakanlığı MEB'e bağlı, devletin olduğu için MEB'e bağlı oluyor. Yani cevabımız 2 ve 3 olacak. Diğer soruya geçiyorum. Anne ve babaların okulda üstlenebilecek rollerden en yaygın olanı aşağıdakilerden hangisidir? İzleyici olarak anne babalar, gönüllü olarak anne babalar, gönüllü bulma kaynağı olarak anne babalar. Ya bu çok alakasız olmuş. Okulda çalışan olarak anne babalar. Yani bu da illa okulda çalışmak zorunda değil. Yasal düzenlemelere katılımcı olarak anne babalar. Yani en yaygın olmasını beklediğimiz için izleyici olarak anne babalar daha mantıklı geliyor arkadaşlar. Yani bunlar biraz daha zor olabilir anne baba. Reggio Emilia yaklaşımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ben şöyle göstereyim. Öğrenme ortamı çocuğun öğrenme sürecinde etkili bir unsur olarak kabul edilir. Evet, öğrenme süreci önemlidir. Öğrenme ortamı üçüncü öğretmen olarak kabul edilmiştir. Doğrudur. Üçüncü öğretmen vardı. Eğitim, öğretimin temelinde projeler oluşturulur. Evet, bu da doğru. Zaten Piaget'den alıştığı için, etkilendiği için projeler vardı. Aynaların kullanımı zaten Piazza vardı. Reggio okullarında çocuğun öğrenmesini pekiştirici bir etki yaratacak şekilde düzenlenmiştir. Bu da doğru. Bahsedilen yaklaşımda kullanılan malzemeler Reggio Emilia tarafından tasarlanmıştır. Reggio Emilia bir malzeme tasarlamamıştı. Montessori tasarlamıştı.
Diğer soruya geçtim. Düşüncelerine sahip ve eğitimin çocuk merkezli olması gerektiğini savunan kuramcı hangisidir demiş. Yaklaştıralım. Eğitim sosyal bir işlev olarak kendisini yönelten topluma bağlıdır. Demokratik toplumdaki özgürlük. Şimdi demokratik ve özgürlük bana birini hatırlattı zaten. Okulun daha ileri bir demokrasiye ön ayak olmasını ve toplumun eğitimini gerçekleştirmesini sağlar. Çocuğun sosyal yaşamı onun bütün eğitimini ve büyümede temel oluşturur. Çocuğun bilinçaltı yaşamına birlik, girişim ve etkinliklerine değer veren toplumsal yaşamdır. Okul programları sosyal yaşamın bütünlüğünü yavaş yavaş ayrımlaştırmalıdır. Yani zaten burada demokratik toplumdaki özgürlük, yani demokratik özgürlük kavramları yan yana geldiği zaman bize John Dewey'i vermesi gerekiyor arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum. Çocukların etkin öğrenme süreçlerine dahil olması ve kaliteli bir okul öncesi eğitim programı oluşturması için aşağıdaki malzemelerden hangisi yan yana konumlandırılması uygun değildir? Fen ve kitap yani olabilir. Müzik ve kitap. Şimdi müzik çok sesli ama kitap sessiz bir ortamda olması gerekiyor. Okunması gerekiyor. Bu olmaz gibi. Diğerlerine de bakalım. Müzik, blok. İkisi de sesli olabilir. Blok ve dramatik oyun. İkisinin de olması sakıncası yok. Sesli sesli olabilir. Dramatik ve blok. Aslında aynı sorunun tersini yapmış. Bunlar da olur ama müzik ve kitap yan yana olmaz. Yani özellikle kitap olan bir merkezde yanında daha sessiz bir merkez tercih etmeye çalışıyoruz. Düşüncesi Montessori yaklaşımının temel sayıntılarından hangisini vurgulamaktadır? Çocukların yetişkinlerin bir minyatürü olmadığı ve çocukların yaşamı yetişkinlerinkinden farklı ve ayrı olarak ele alınmalıdır. Yani çocuklar bizden farklıdır demek istiyor.
Kritik dönem olmuyor o yüzden. Kendini eğitme olmaz. Hazırlanmış çevre zaten bu da değil. Özümleyici akıl değil. Şimdi çocuğa saygı duymalıyız. Niye? Çünkü onlar bizim minyatürümüz değil. Bizden daha farklılar. Bu yüzden çocuğa saygı duymamız gerekiyor. Evet, sorularımız bitti. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.